Merhaba arkadaşlar. Bugün size çok güzel bir tarif vereceğim. Bugün köydeyim ben. Köye gelmişken size çökelekli yumurtamı yapmak istiyorum. Gerçekten eşim, kardeşlerim iki yıl boyunca ben hep bunu kahvaltılarda yapıyordum. Bizim vazgeçilmezimiz haline geldi. Şimdi de köye gelince bunu denemek istedim. Burada köy çökeleğimiz, köy yumurtalarımız. Şöyle çırptım ben. Çok güzel oluyor kahvaltıda, sahurda. Hep biz tercih ediyoruz bunu. Şimdi ben buraya e, yarım e, çay bardağı e, sıvı yağ koydum. E, üç tane yumurtayı çırptım şöyle. Çökelek de göz kararı. Ben böyle bir tasın içine koyup böyle bu kadar yeterli oluyor. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Denemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Siz de köylerinizden falan çökelek getirirseniz buzdolaplarınızda muhafaza edip açıp kullanabilirsiniz. Şimdi bu çökeleği ben buraya ilave ediyorum. Köy çökeleğidir. Tadı da çok güzeldir. Biraz tabağımın altına yapışmış. Hani tamamen ismi ne derseniz bilmiyorum. Ben genellikle biz e, çökelekli yumurta diyoruz. Şimdi böyle sıvı yağ ile çökeleği kavuracağım biraz. Şöyle gördüğünüz gibi yumuşadı. Şöyle göstereyim. Bayağı bir yumuşuyor. Özellikle çocuklarınız kahvaltıda bir şey sevmiyorsa, seçiciyse bunu tercih edebilirsiniz. Benim de kardeşlerim kahvaltıda öyle her şeyi çok beğenmezlerdi. Ben bunu yaptıktan sonra her kahvaltıda istiyorlar. Artık annem ellerinde kalmış. Şöyle şu topağında biraz erimesini bekleyeceğim. Gerçekten muazzam bir tat oluyor. Çökeleğimi iyice şöyle şu hale geliyor.
Evet, şu an koyabilirim. Şöyle çökeleğim iyice ezildikten sonra yumurtasını koyuyorum. Böyle çökeleklerim tane taneydi. Şöyle biraz tasın altında kalmış. Şu haldeyken şöyle biraz püre gibi oluyor. Bu hale geldikten sonra yumurtalarınızı boşaltabilirsiniz. Ben şu an yumurtalarımı çırptım. Şunu şöyle boşaltıyorum. Şimdi bunları yumurtamla birlikte yumurta çekecek iyice. Çökelek hepsini çekince altını kapatabilirsiniz. Şu an çekmesini bekliyorum. Tuz koyalım derseniz benim çökelek bayağı tuzlu olduğu için tuz pek kullanmadım. Ama tuzsuz çökelek alırsanız eğer e, yumurtanızın içine çırparken tuz koyabilirsiniz. Öyle de güzel oluyor. Şimdi böyle gördüğünüz gibi bütün çökelek yumurtayı çekti. Yumurta kalmadı. Ben şimdi size yakından da göstereceğim. Şöyle gördüğünüz gibi yumurta hepsini çektikten sonra altını kapatabilirsiniz. E, afiyetle e, bunu tüketeceksiniz. Gerçekten e, seveceğinizi düşünüyorum. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi günler. Arkadaşlar bu da son hali. Çökelek bütün yumurtaları çekti. Şöyle ben pul biberle bunu renklendiriyorum. Gerçekten çok yakışıyor. Siz de istediğiniz kadar dökebilirsiniz. Afiyetle yiyebilirsiniz siz de. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi günler.